2022 Mesleki Eğitim Becerileri Avrupa Şenlikleri kapsamında ilimizde düzenlenen Mesleki Eğitim Fuarı ilk olmakla beraber pandemide öne çıkan meslek liselerinin önemini bir kez daha bize hatırlatıyor. Malumunuz geçmiş dönemde yaşadığımız pandemide meslek liselerimiz ve mesleki eğitim merkezlerimizin ülkemiz için ürettiği maske, dezenfektan, solunum cihazı ve pandemide ihtiyaç duyulan tüm sağlık malzemeleri için meslek liselerimiz ciddi anlamda ülkemize gelir getirisi olarak katkı sunmuşlardır. Bizler de bugün burada tüm meslek liselerimizle beraber meslek liselerimizin tanıtımını ve gelecek planlaması yapan sevgili çocuklarımızın kariyer anlamında sağlam bir mesleki eğitim almaları için liselerimizi tanıtıyoruz. Teşekkür ediyorum.
Bingöl Mesleki Teknik Anadolu Lisesi Metal Teknolojisi alanındayız şu an. Alanımızda şu an 129 tane öğrencimiz kayıtlı. Döner sermaye kapsamında yaptığımız işler ve soğuk şekillendirme, elektrik ark kaynağı, oksigaz kaynağı uygulamalarında yaptığımız işleri sergilemekteyiz. Şuradan şamdanlarımız var, lazer kesimle yaptığımız kesimlerimiz var. Yine öğrencilerimizin kendi kullanımı için hazırladığı el takımlarından çekişlerimiz var, şamdanlarımız var, çiçekliklerimiz var. SolidWorks programı var kullandığımız. Biraz sonra arkadaşlarımız da onları asacak. SolidWorks'ta çizdiğimiz resimleri işlere dönüştürüyoruz. Bu tarafta da yine belediyeye, üniversiteye ve diğer kurumlara yaptığımız çöp kovası, işte banklarımız falan var. Pandeminin başında bütün resmi kurumlara ve okullarımıza dezenfektan yaptık. Yaklaşık 200 tane dezenfektan yaptık.
Ağız içi kontrol ettin. Hastaya baş çene pozisyonu verdin. Bak, dinle, hisset. 10 saniye süreyle. Baktın, dinledin, hissettin. Nefes yok. Temel yaşam desteği. Göğüs kemiğinin üst ucu, göğüs kemiğinin alt ucunu işaretledin. Göğüs kemiğinin alt yarısına güçlü elin topuğunu koydun. Diğer elin üzerine kenetledin. Yandan bakılınca 5 santim göğüs kemiğinin üçte birini aşağı indirecek şekilde bası uyguluyorsun. 1'den 10'a kadar V, 1V, 2V, 3V, 4V, 5V, 6V, 7V, 8V, 9V, 10V, 11, 29, 30. İki suni solunum, hastaya baş çene pozisyonu, her biri bir saniye süren iki nefes.
Bingöl 60. Yıl Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Biz okulumuzu tanıtımı için buradayız. İlk yardım eğitimlerini yapıyoruz. Çocuklarda, yetişkinlerde ve bebeklerde temel yaşam desteğini, Heimlich manevrasını uygulamasını öğretiyoruz. Bugünkü Bingöllü kardeşlerimize de bunları anlatacağız.
Okulumuz bünyesinde 12 tane atölye bulunmaktadır. Bu atölyelerimizin tamamı son donanım teknolojik cihazlarla donatılmıştır. Öğrencilerimiz burada hem teorik hem uygulamalı olarak eğitimler görmüş olup aynı zamanda üretim yapmaktalar. İki bölümümüz mevcuttur. Birinci bölümümüz elektrik elektronik bölümü, ikinci bölümümüz yenilenebilir enerji bölümü. Öğrenciler elektrik, elektronik ve yenilenebilir enerji bölümlerinde uygulamalı olarak, teorik olarak dersler görüp bizzat kendileri üretimler yapıp projeler oluşturmaktadırlar. Biz şu an Bingöl'ün bütün bileşenleriyle birleşip ortak projeler üretiyoruz. Ortak üretim atölyeleri üretiyoruz. Bingöl Belediyesi, Bingöl Üniversitesi ve benzeri kurumlarımız buna dahildir. Yine farklı olarak biz özellikle batıdaki fabrikalarla elektrik elektronik üzerine, yenilenebilir enerji üzerine ortak girişimlerde bulunup atölyelerimizde seri üretime başlayacağız. Bu seri üretimlerde öğrencilerimiz işi tamamen öğrenirken aynı zamanda çalıştıkları zaman kadar da döner sermayeden pay alıp kendilerine bir katkı sağlamış olacaklar. Şu an okulumuzda 5 tane mühendis, 37 tane öğretmen bulunmaktadır. Mühendislerimiz atölyelerde uygulamalı olarak öğrencilere dersler vermektedir.
Okulumuz şu anda tesisat ve iklimlendirme alanı, motor alanı ve inşaat alanı olmak üzere 3 alanda eğitim görmektedir. Gelecek sene kimya bölümünü de bu alana katarak 4 alanla eğitim öğretime devam edeceğiz. Burada 4 çadırımız var. 4 çadırda ayrı ayrı bölümleri, standları var. Burada öğrencilerimizin yaptığı faaliyetleri sergileyeceğiz.
Bingöl Şehit Zafer Kurt Lisesi. Bu görmüş olduğumuz alet güneş enerji paneli. Bunu çeşitli alanlarda kullanabiliriz. Bu panel güneşten aldığı enerjiyi elektrik veya ısı enerjisine çevirebilir. Bunu örneğin tarımda kullanabiliriz. Mesela bağ bahçe yapan bir adam bunu kullanarak su ve elektrik enerjisini giderebilir.